Hello dostlar, ben Dilay ve tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine bir vlogla sizlerle beraberiz. Ee, hastayım biraz ufak çıtırdan. Sesim yok. Yani sesim zaten olmamasına klasik artık rutin alışıldı ama ufak çıtırdan hasta gibiyim. Okula gideceğim. Sabah uyanamadığım için sabahki derslere zaten gidemedim. Ee, öğleden sonraki derslere gideceğim. Bir süredir de video çekemiyordum değil. Çekiyordum ama editleyecek vaktim olmadığı için editleyip paylaşamıyordum. Yani bir baktım üç haftadır video yüklememişim. Uyandığımda oturdum biraz başına. Biraz editledim videoyu. Umuyorum ki bugün paylaşmaya çalışacağım yani elimden geldiği kadarıyla. Ee, bir de bu bugün itibariyle dahiliyeye çalışmaya başlıyorum inşallah. Günde iki üç slide yapacağım. Hedefim dokuz Aralık'a kadar, e, sınava on gün kalmış oluyor dokuz Aralık'ta. Ee, geldiğimiz yere kadar slaytları bitirmek. Çünkü hem böyle hocalar son sınava yakın zamanda sözlü pratiği yaptırmak için çok soru soruyorlar. Klinikte aşırı soru soruyorlar. Hani hem o soruları cevaplayıp hani işte kendime bir sözlü pratiği yapabilmek adına, bir de tekrara başlamak adına. Çünkü kadın doğum, ya bir tane daha büt istemiyorum bu sene. Yeter yani artık. Ee, öyle yani. Şimdi çok az makyaj yapacağım. Zaten hani hastayım, halim yok, yüzüme renk gelsin diye. Çok az makyaj yapacağım. Ee, işte B B krem sürerim, kapatıcı sürerim, allık rimel makyaj. Klasik makyaj yapacağım. Sonra e, muhtemelen saçımı jöleleyeceğim. Jölem yok ama e, saçıma şey yapacağım. Sprey şey yapıp toplayacağım. Şey yapmak istiyordum aslında. Böyle minik minik tokam olsaydı böyle saçımı şey yaptıktan sonra örmek istiyordum. Tek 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 bol bol örmek istiyordum ama muhtemelen yapamayacağım. Yarın da yirmiliğimi çektirmeye gitmeyi düşünüyorum. O yüzden şimdi arayacağım yani videodan sonra muhtemelen. Ararım, randevu alırım diş çekiminden. Hani çekilsin de ben de kurtulayım hani artık yeter. Artık bu cumartesi mi çekiyor? Bir gidip göstereyim işte ne kadar, hani belki antibiyotik falan yazar önden diye. İki hafta sonra da yine hafta sonu ulusal etkinlik var. Hani o zamana kadar iyileşmiş olacak şekilde ayarlamak diyorum. Öyle yani. Bugün de dersten sonra, yani yarısına gittiğim dersten sonra e, akbilim kırıldı. Akbilim, yeni akbil sipariş ettim. Yeni akbilim almaya gideceğim. Ondan sonra da arkadaşlarıma buluşacağım akşam. Hangi ara ders çalışacağım ben de merak ediyorum ama bugün iki tane veya üç tane slide bitirmek zorundayım ki programa keep up yapabilmek için. Yarın okul olmadığı için yani hani hem kliniğim yok hem dersim yok. Muhtemelen yarın okulun olmamasının verdiği de özgüvenle e, gece çalışabilirim veya hani e, arkadaşlarımla geç buluşacağım. O sırada, o arada buluşabilirim. Yani hasta olduğum için mi bilmiyorum ama zaten hani e, hasta olduğum için olduğunu zannetmiyorum. Geç o yüzden de olabilir ama çok üşüyorum yani aşırı üşüyorum ve hava da aniden soğudu. Hiç adapte olamadım. Öyle garip sirkülasyon içerisindeyim. İnşallah telefon alanı dolmaz ben bu videoyu çekerken, anlık olarak çekerken. Çünkü yani video çekemememin, yani videoların bu kadar aksamasının en büyük sebebi telefonumun alanının sürekli doluyor olması. Yani evet arkadaşlar, bir an önce yeni telefon almam lazım. Yeni telefona gel- gelene kadar, yeni telefona gelene kadar neler almam lazım, neler de. İşte maalesef günümüz şartları.
Tarte'ın kapatıcısıyla göz altlarımı kapatacağım. Bir de kaşlarımı da almam lazım sanırım yine. Maşallah diyelim yani. Artık daha çok tematik video çekmek istiyorum. Yani hani sürekli vlog sohbet değil de daha çok tematik yani e, sohbet tarzı böyle rutin. Yani of, konuşamadım, toparlayamadım. Yani ben aslında sürekli video çekip konuşabilsem bir de. Yani ben aslında sürekli video çekmek istiyorum. Ama yani sürekli bir akan bir koşuşturmam var yani. Sürekli bir koşuşturma içerisindeyim. Sürekli bir yerlerdeyim. O yüzden hani hem o anlarda da video çekebilecekken telefon alanı da olmadığı için bazen video çekemiyorum. Aksıyor. Ama yani video çekmeyi gerçekten hani sürekli bunu söylüyorum. Çok seviyorum. O anı yakalamayı seviyorum. Bir de hani iyisiyle kötüsüyle dijital bir günlük yani. İnsan hatırladığı kadar var bence bir de. Evet ve son adımımız Sephora'nın Size Up rimeli. Ee, rimelden önce üstümü mü giyseydim, kazağımı giyeyim. Kazağımı giyeyim, öyle rimel süreyim, sonra saçımı yapayım, sonra giderim evden. Evet arkadaşlar, günaydın, daha doğrusu tünaydın. Ee, gözlüğüm geri geldi ve bugün sizlerle benimle evde bir gün geçireceğiz. Ee, saat biri çeyrek geçiyor. on bir buçukta uyandım. Yaklaşık bire kadar, on iki buçuğa kadar e, Candy Crush oynadım. Ondan sonra kahvaltı edecektim. Yani gidip pastaneden simit almak istiyordum. Ama hani zaten çok geç uyandım. Sonra bayağı bir süre Candy Crush'a daldığım için e, vazgeçtim. Şimdi evde kahvaltılık bir şeyler hazırlayacağım. Ondan sonra bugün ders çalışacağız, örgü öreceğiz ve edit yapacağız. Böyle bir chill bir günümüz olacak inşallah. Ee, o on iki buçuktan bire kadar ki o arada maalesef ki Black Friday batağına düştüm. Normalde bir şey almayacaktım çünkü param yok ama keşke bakmasaydım. Şimdi işte ufak tefek hesaplar <laughs> yapıp işin içinden çıkmaya çalışıyorum. Aşırı beğendiğim birkaç bir şey oldu. Gerçekten çok sevdim. Yani inşallah alabilirim. Yani kredi kartım falan da ay başı dönüyor. Ay başına kadar dayanır mı o ürünler, ondan da emin değilim. Online alışveriş bana olur mu alacağım şeyler, ondan da emin değilim. Ama deneyeceğim. Bakalım, bakalım. Evet arkadaşlar, avokadolu tostlarım falan uçuştuğu ortama benim kahvaltının girişi. Evet dostlar, kahvaltımı ettim. Kahvaltı ama şahane olmadı mı? Kahvaltı cidden çok güzel oldu. Tak başımı kaldırıyorum efendim. Hemen bir kahvaltı. <laughs> Ee, şimdi, şimdi ise biraz motif öreceğim. Böyle bir beş altı tane motif öreceğim inşallah. Yani kaç saat sürer bilmiyorum. beş altı çok oldu ya. iki üç tane öreyim ama. Ondan sonra ders çalışacağım. Bugünkü hedefim altı tane slide bitirmek. Öyle altı tane slide bitirebilecek miyim acaba gün sonunda bilmiyorum. Saat dokuzda toplantılarım başlıyor. Öyle saat de şu anda üç buçuk beş gibi başlasam. Ee, iki tane hani Kamil Hoca'nın slaytlarına çalışacağım bugün. Ee, Kamil Hoca ve Türkan Hoca'nın slaytlarına çalışacağım. Totalde altı tane slide bitirmeyi hedefliyorum. Böylelikle epey bir slaytım bitmiş oluyor. Bir de bir tane videonun son edit kısmını yapacağım. E, o editler bittikten sonra da e, videoyu yüklerim ki sarkma olmasın. Ondan sonra bir ara Elazığ vlogunu editlemem lazım. Öyle işim var. üç haftadır vlog yüklemiyordum ama şimdi gözlüğüm geldi. E, gözlük şöyle iki aydır, iki hatta Temmuz'dan beri garip dönemimdeyim hayatımın. Yani çok fazla radikal, radikal, çok fazla radikal şeyler oldu kişisel hayatımda. Böyle olunca ben adapte olamadım fazla fazlaca. Yani cümlemi de kuramıyorum bazen. Bazı yerlere adapte olamadım. Çok sarsıldım. Ee, ve hani gözlük de uzun zamandır değiştirmek istediğim bir şeydi. Türkiye'ye döndüğümden beri gözlük bakıyordum. Sonunda bulup aldım. Sonra kırıldı. Ve hani o kadar şeyin üstünde bir de bu olunca ve hani gerçekten iyi oldu diye tutunduğum bir şeydi. Mutluydum bayağı yani çok istiyordum çünkü. Öyle olunca beni bayağı etkiledi. Sonra şimdi gözlüğümün geri <laughs> gelmesiyle e, tekrardan gençleştim diyebilirim. Yani bir insanın motivasyona ihtiyacı oluyor üst üste şeyler yaşayınca. Ve hani ufacık şey bile normalden fazla etkileyebiliyor. Ufacık şey iyi veya kötü. İşte ufacık şey bile sizi paramparça edebiliyor. Ufacık şey bile sizi toparlayabiliyor. Birinin işte aa ne kadar güzel dedi veya aa ne, neden böyle dediği şeyler bile sizi çok etkiliyor. Tabii ki insanlar da ne kadar hassas bir dönemden geçtiğinizi bilmiyor. Mesela benim. Ee, ama yani öyle. Ee, benim içimde yaşadıklarım senin hafıza kaydını doldurur birader. Öyle. Ee, şimdi işte aman kısadan ise ders çalışacağım. Önce örgü öreceğim, sonra ders çalışacağım. Evet, inanıyorum başarabiliriz bugün. altı tane slaytı bitirebiliriz diye tahmin ediyorum. Çünkü derste dinlemiştim. Hızlıca bir tekrarını edeceğim. Öyle. Bugün altı tane slide. Yarın muhtemelen ders çalışamayacağım. Çünkü sabah dokuzdan akşam altıya kadar sürüyor hocanın dersi. O hocanın dersi. altıda çıkacağım. Oradan işe gideceğim. Ondan sonra eve geleceğim. Oradan da babaanneme gideceğim. İmkanı yok benim yarın ders çalışmama. Ee, cumartesi bir umut. Pazar zaten ders çalışırım. Pazartesi falan diye diye. Önceki slaytları erite erite günümüze gelmeyi düşünüyorum. Öyle arkadaşlar, dahiliye stajındayım. Bir evdir dahiliye. Dahiliyeyi çok sevdim. Yani inşallah sınavda da severim. Öyle arkadaşlar. Şimdi stay tuned. Evet arkadaşlar, bugün yine bir vlog çekmeye çalışacağım bugün. Umuyorum ki çekebilirim çünkü biliyorsunuz ki hep başlayıp başlayıp bırakıyorum. Şimdi bugün Sena ile buluşacağız. Caddeye gideceğiz. Ee, evde de yapmam gereken birkaç iş olduğu için hafta sonu babaannemde kalmıştım. Babaannemi ziyarete gitmiştim dün. Hafta sonu babaannemde kalacağım. Ama evde de yapmam gereken işler olduğu için sabah uyuyakalmışım. Çok düşük bir cümle oldu. Bir dakika. En baştan. En baştan. Şimdi şöyle.
Bugün Sena ile buluşacağız. Bugün tam bir vlog çekmeyi deniyorum kısaca. Of, olmadı. En baştan başlayacağım. Herkese merhaba, ben Dilay ve tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir vlog çekeceğiz. Tam bir vlog çekmeyi deneyeceğiz. Umuyorum ki başarabilirim. Başaramazsam bu da yarım kalan vloglarımla beraber yarım kalan vloglarım vloguna eklenecek. İnanıyorum ama bugün başarabiliriz. İnancım tam. Alnım ak, başım dik. Şimdi bugün ne yapacağız? Hafta sonu için ben babaannemi ziyarete gittim. Ama evde de yapmam gereken çok fazla şey vardı. O yüzden sabah erken kalkıp eve gelecek. Ama ve lakin uyuyakaldığım için ve e, çok savsaklanarak hareket ettiğim için tabii ki de geç kaldım. Neyse, Sena ile konuştuk ama hallet. Maşalarım da bazı yerlerden bozulmuş. Evde de yapmam gereken şeyler vardı. Kısaca bahsedeyim. Ders çalışmayı sattım artık. Onu akşam çalışacağım. Ee, odamı toplayacağım. Bulaşık makinesini boşaltacağım ve de hazırlanacağım. Öyle. Yani aslında çok yapacak şey. Neyse, odamı toplayacağım işte. Ee, ne onun ismi? Bir de öyle yani. Şimdi beş on dakika bir örgü öreceğim. Ondan sonra saat iki şu anda. üç gibi çıkacağım. üç kırk beş, üç çeyrek, üç gibi çıkacağım. Caddeye gideceğiz. üç buçuk, üç kırk gibi buluşacağız. Öyle yani hızlı hazırlanabileceğimi düşünüyorum. Acaba önce yüzümü yıkayıp krem falan mı sürerek mi başladım? Hmm, çok arada kaldım. Öyle yani dostlar. Şimdi neyse bir beş dakika bir örgü örüp kafamı toparlayayım da sonra şu maşalarımı falan düzeltirim belki. Evet, bayağı bozulmuş. Ya ben sprey yaptım. Sprey sıktım yani. Niye bu böyle oldu? Neyse, ben düzelteceğim, saçımı da düzelteceğim. Öyle. İnanıyorum ki durdurun. Acaba bu vlog tam mı yarım mı? I guess we will never know. We will know. Eğer tamsa tam paylaşılacak, değilse. Tamam, evet, devam ediyoruz. Bir Aralık sabahından herkese günaydın. Yine bugün <laughs> bir tane tam vlog çekmeyi deneyeceğim. Saat şu anda <laughs> saat şu anda on. Ee, on, onu yirmi geçiyor herhalde. onda uyandım işte. TikTok falan kaydırdım, bir telefona baktım. Ee, tam onda uyandım bu arada. Telefonum şarjı bitmişti. Evde aşırı sessiz geldi. Herkes <laughs> okula gitti. Ne rotasyonum var ne de dersim var. Akşam işe gideceğim sadece. İşte şimdi kalkacağım, kahvaltı edeceğim. Ondan sonra ders yaparım. Ee, bugün Elazığ vlogumu yüklüyorum. Ee, ardından işte merak ediyorum, bu vlog tam bir vlog olacak mı? Yoksa diğerleri gibi. Hepsini, yani tüm vloglarımın başında bunu söylüyorum ama hiçbirinden tam bir gün vlogu çıkartamıyorum. İstikrarsızlık. Neyse, inanıyorum bugün yapacağım. İnşallah artık yeto çünkü. Ee, bugün de ders çalışmam lazım epey. Kamil Hoca'nın slaytlarını çalışmam gerekiyor. Ee, Kamil Hoca ve Türkan Hoca'nınkileri bitirirsem bayağı rahat ederim gibi bir vibe aldım. Evet. Şimdi kalkacağım. Ee, yumurta yerim. Çemenli yumurta yapmayı düşünüyorum. Çemenli yumurta yapacağım. Çay demlerim. Çok çay içiyorum o sıra. Yaşasın demir eksikliği. Ee, Tahlil de vermem lazım çünkü bir halsizlik, saç döküntüsü, bir T S H ve demir baktıracağım. Dahiliye stajı alınca kızlar. Evet. Ee, Organize'nin yeni albümü çıktı. Motive'nin galiba. Yani şey, Organize'den emin değilim. Şarkı da çıkmış olabilir ama Motive'nin yeni albümü çıktı. Bir tık bir tık oralara daldık dün gece. Sabah, ay gece ikiye iki buçuğa kadar edit yaptım. Bir aylık içerik çıktı gibi. Yani Mitos için, TikTok için, YouTube için. Ee, bugün onları da bitireceğim. Geri kalanları da schedule ederim. TikTok'ta da keşke, TikTok'ta da keşke schedule edebilmek diye bir özellik olsaydı. Ama yok yani. Telefon alanı da malum. Zaten şimdi iyi dayan. Evet dostlar, hadi kahvaltı hazırlayalım. Herkese günaydın. Ee, bugün yine <laughs> tam bir vlog çekmeye çalışacağım. Saat on buçuk zar zor uyandım. Normalde hesapta erken kalkıp günü tamamlayacaktım. Günü uzatacaktım. Yaşan, yaşandı bitti saygısızca. İnşallah şimdi yataktan kalkmak en büyük gayem. Saat ondan beri debeleniyorum yani şurada. on bir buçukta evden çıkacağım, bir dersim var çünkü. Öyle garip garip değil de uyanamadım. Artık bir aşamada hem ders çalışmam gerekiyor hem de artık bir vlogu tamamlayayım ya. Of, bir video boyunca yarım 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 deyip deyip durdum yani. Şimdi hızlıca kalkacağım İnşallah. Ee, kahvaltı edeceğim. Elimi yüzümü yıkayıp dişimi fırçalayacağım. Bu arada şimdi size bir şey anlatacağım. Yemeklerden sonra değil, yemeklerden önce diş fırçalamak gerekiyormuş. Diş minelerine zarar vermemek için. O yüzden önce dişimi fırçalayacağım kahvaltıdan önce. Kahvaltıda ne yesem onu düşünüyorum. Çünkü bu kahvaltı hem öğle yemeği niteliğinde olacak. Ve akşam altı gibi dersim bitecek gerçekten. Anneannem Maraş'tan yemek göndermiş. Aslında lahmacun da yiyebilirim. Yumurta ve lahmacun. Artık yumurta yiyorum. Belki kendimi şımartıp termosa çay bile koyabilirim. Nasip. Şimdi hazırlanayım. Bu yana mı? He, bu yer çekimine meydan okuyordur muhtemelen. Kimin dostun düşmanını hiç ayırt edemedim. Evet, şimdi vlog çekme işi so far so good, iyi gidiyor. Şimdi hızlı bir şekilde hazırlanacağız. Taşikardi geçirmemek için veya e, susuz dehidrasyondan bayılmamak için çay içtiğim kadar su da içiyorum. Çayın altını kapatmayı unutmamam lazım. E, ve termosa çay koymayı unutmamam lazım. Şimdi çok hafif bir makyaj yapacağım. Dün dakika tutmuştum. Makyajım yedi sekiz dakika sürüyor. <laughs> Çok minnoş bir kombin yapacağım. İnşallah yağmur yağmaz ama. Çünkü kapşonsuz bir kazak giyeceğim. Efaklar'ın Duo M kullanıyorum. Of, Pegasus ya, yok ki yeşil pasaportum ya. Yine mi Schengen'e başvursam? Bu arada bu arada nasıl Schengen aldığıma dair de hani vize süreciyle de ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Bir de bir ay yurt dışında <laughs> Nasıl e, nasıl vakit geçirdiğimi de anlatacağım. Öyle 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 iki tane videoda, ay konuşamıyorum. Öyle iki tane videoda çekmeyi düşünüyorum. Bu akşam olmasa yarın da olmaz. Cuma zaten olmaz. Yüz yıl sonra <laughs> çekerim. Evet, e, şimdi hızlı bir şekilde hazırlanmam lazım. Çünkü on beş dakika şimdiden geç kaldım bile. Evet, güneş kremimizi sürmeyi ve kendimize değer vermeyi unutmuyoruz. Bunu uzun zamandır söylemiyordum. Herhalde uzun zamandır adam gibi bir tane video çekmediğim içindir. Kim dostum düşman hiç ayırt edemedim. Hep o gibi hissettim <laughs> geceleri.
Kesin yine olmadı geldiler. Asla asla asla. Bence bu çok güzel oldu biliyor musun?
Yekte gördüm hepsini. Ne oldu sizce? Tabii ki de alanım bitti. Her an tekrardan bitti. <laughs> Ay konuşamıyorum. Ağzım, ağzımda random atarak konuştuğum için arkadaşlar bugün bu haldeyiz. <laughs> Ee, şey işte yine her an alanım bitebilir. O sırada B B krem sürdüm, göz altlarımı kapattım. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi gerçekten. Şöyle fazlalığı buraları da süreceğim. Şam ve Motive olaylarına. Genel olarak Türkçe rap mevzularına ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Merak ettim. Ya ben çok garip şeyler <laughs> düşünüyorum. Disleşme yani çok iyi söz yani çok iyi. Ay anasını nasıl laf soktu o o oluyor. Yani ama Şam'ın Şam'ın gerek yoktu yani öyle bir şey yapmaya gerçekten. Şam'ın öyle bir şey yapmasa gerek yoktu ama Motive çok iyi cevap verdi. Şu arabada öne koyulan köpekler gibi. Evet şimdi Şam'ın şarkıları güzel de ya kimse kimseye diss atmaz, herkes just şarkı yapsa olmuyor mu? Dinliyoruz baba zaten yani. Yani osursan dinleyeceğiz zaten. Şimdi şöyle bir durum da var. Bir, bir şimdi bir şey fark ettim, onu söyleyeceğim. Şu sıra rap camiasında rap yapan insanlar gerçekten çok lirikal şarkılar yapıyorlar. Yani wow. Wow. <laughs> Çok cringe oldu. Aşırı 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 kötü bir video. Aşırı. Kanka tamam sensin, sensin. Pick me please me. Neyse çok lirikal parçalar yapıyorlar. Ben böyle şaşırıyorum. Çünkü böyle değil. Böyle bu halden çıkmış Türkçe rap. Hani Sagopa falan da lirikal çalışıyordu. P O V A D H D'lisin. Bebek gibi oldum. Bebeğe bakın. <laughs> Katil bebek çok iyi. Ne diyordum? Yani çok lirikale döndü. Ben çok sevdim yani. Gerçi diğer türlü de dinliyordum da. Böyle anlamlı söz severim yani. Evet hatalarım var. Kim günahsız göster. Şimdi görüyorum gerçeği. Aa evet bir cek açalım. Saçım böyle mi kalsa ya? Türkçe rap çok lirikal dedikten sonra çalan şarkı Gülşen. Ben partinde dans. Evet, geç kalma oranım on beş dakikadan yarım saate çıktı. Umarım bir saate çıkmaz. Alışmış kudurmuştan beter. <laughs> Gerçekten. Ee, İnşallah sağ salim birine, biri bana çarpmadan okula gideceğim.
Şimdi metrobüse gidiyorum. Metrobüsten sonra da şank diye okul, şank diye okuldayım. Ama metrobüs elli dakika sürüyor bazen, bazen bir saat sürüyor. Bazen bir saat on dakika falan sürüyor. Of, ben galiba ancak ikinci derse yetişeceğim.
Biz de biz istiyoruz ki oluşabilecek sebep aklınıza gelsin. Niye biliyor musunuz?
Ha, bilelim o binlerce sebep.
Bakın çok hasta görüyoruz. Karaciğer